Yalan ne tür bir kelime? Hayatımıza ne kadar girmiş? Nefret ederiz değil mi yalandan? Şimdi yalanı bize anlatacak, ayrıntılarıyla vücudumuzdaki sinyalleri gösterecek. Kim gösterecek bunu? Tabii ki beden dili uzmanı Sayın Riccon İlhan Doğan gösterecek. Dinliyoruz.
Yalan, yalan çok önemli bir konu. Özellikle sözsüz iletişimde yalanın sinyalleri var. Aman dikkat. Çocukların vermiş olduğu sinyaller, kadınların vermiş olduğu sinyaller, erkeklerin vermiş olduğu sinyaller de çok farklı. Bir de amatör yalancılar, gözünün içine baka baka yalan söyleyen profesyonel yalancılar var. Hani bebekleri hatırlıyorsunuz ya, ağlarken inga, inga, inga derken yalanı öğrenmeye çalışıyorlar. Hele çocuklar anneciğim ben yapmadım dediklerini hatırlıyor musunuz? Bu çocuklar yalana yavaş yavaş başlayan kişilerdir. Amatör yalancılar vardır ki ellerini sürekli yüzüne götürürler. Bir şeylerle oynarlar, saçlarıyla oynarlar, kulaklarıyla oynarlar, iyi duymadıklarını, burunlarıyla bir şey hissettiklerini, dudaklar ağızlarını temizlerler çünkü ağızlarından yalan çıkmıştır. Bunlar da yalancılardır ama bunların söyledikleri yalanlar nasıl bir yalanlar? Amatör yalanlar. Bir de gözünüzün içine baka baka yalan söyleyen insanlar vardır ki onların hayatlarının yüzde doksanı yalandır, yüzde onu da doğrudur. Onlar yüzde doksanlık yalanı doğru diyorlardır, yüzde onluk doğruya da yalan diyorlardır. Yani hayatları çok farklı. Yani bir nevi maskeli insanlar. Şimdi biz maskeli insanların dışında elini yüzüne götüren normal yalan söyleyen insanlar vardır. Ne diyoruz biz yalanlarla ilgili? Aa, bu masum bir yalan. Aa, bu beyaz bir yalan. Şimdi yalanın beyazı, siyahı, kırmızısı sizin olsun. Ama nasıl yalan söylüyoruz? Şimdi kadınlar genelde ellerini işte makyajlarını temizlerken, bir yerlerini kaşırken, kulaklarıyla oynarken, değil mi? Bir yerleriyle ilgilenirken, kaşırken, bu ki sinyal en çok verilen sinyallerden bir tanesi kadınların yalana teşebbüs ettiğini göstermektedir. Bir de erkekler vardır ki bunlar için yalan tak bir şekildedir. Ağzını temizlerler. Bunlar sürekli olarak yalanı bu şekilde gider. Şöyle bir düşünün. Kişi karşınıza duruyor. Bir şey anlatıyor. Bıdı bıdı ba ba bıdı bıdı ba ba bıdı bıdı ba. Değil mi? Filmi böyle düşünün. Giriş, gelişme, yalana başladı. Ne yapıyor birden? Birden burnunu temizliyor. Burasını kaşıyor. Değil mi? Boğazını kaşıyor. Bunu çok sık olarak görülmüştür. Hatırlıyor musunuz? Ünlü kişiler bazen yalan söylerken saçlarını düzeltirler ki bu da çok modadır. Özellikle saçlarıyla ilgili bir şey yoktur ama saçlarıyla çok ilgilenmek flörte girdiği kadar duruma göre çok değişiyor. Özellikle son yıllarda ünlü şöhretli olan kişiler saçlarını ellerini götürme, saçlarıyla ilgilenmeleri yalana çok teşebbüs ettiklerini gösterir. Hayatımız içinde yalan çok büyük yer alıyor sevgili dostlar. O kadar çok yer alıyor ki Yalansız hiçbir şeyimiz olmuyor. Peki yalan nereden, niçin geliyor? Başarısızlıklarımızdan dolayı yalana başvuruyoruz. Eğer donanımız, vasıflarımız olduğu takdirde yalanı daha az kullanırız. Onun için aman dikkat, eliniz yüzünüze gittiğinde yalan sinyalleri veriyorsunuz.